Anne ne yemek yapsın? Kek mi? Ama bizim sütümüz bitti. Kek yapamam. Kek yok, bitti. Yumurtamız var. Yumurta yapayım mı? Evet. Yumurta çok güzel. Hayır, yumurta çok güzel kızım. Kızım yumurta çok güzel. Pis değil kızım. Ama kekimiz bitti. Ama yumurta çok güzel. Ne yiyeceksin o zaman? Kek mi? Kek. Ama arabayı ağzından çıkar kızım. Hı. Bana bak şimdi. Kek bitti. Bana bak. Evde kek yok. Nerede kek?
Ada.
Orada ama evde yok. Evde yok. Evet, kekimiz bitti. O zaman yumurta yiyelim. Olur mu? Kabul ediyor musun? Ama yumurta çok güzel. Evet. Ben şimdi gideceğim. Yumurta yapacağım. Kerem de yesin, sen de ye, tamam mı? Kerem bir de Rona. Rona da yesin mi? Kerem, Rona. Tamam? Evet. Yumurta.
B. C.
E Kerem.
T. B.
Kerem nerede?
D.
Hani?
D.
Göster bakayım bana Kerem'i.
D.
Kay göster. Bul Kerem'i. Kerem saklanmış mı?
B.
Bul bakalım Kerem'i. Bakalım yaramaz Kerem neredeymiş? Ay, buradaymış. <laughs> Yaramaz. Gene çorabı çıkmış. Yaramaz Kerem. Kerem o. Yaramaz. Yaramaz. Ay ay hasta. Kerem sen yumurta yiyecek mi? Kerem bana bak oğlum, bana bak. Anne. Araba güzel mi? Kerem kuş nerede kuş? Orada mı? <laughs> Aferin sana. Evet kızım, seni bekliyorum. Gel. Niye kaymıyorsun? Hadi oo, arabası düştü ya. <laughs>